Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere 10. sınıf 1. dönem 2. yazılıya hazırlık soru çözümleri yapacağım. Hemen başlayalım. Şekilde verilen eşeysiz üreme çeşitlerinden vejetatif üreme çeşidinin ismini yazın. Arkadaşlar burada aşı ile üremeyi görüyoruz. Aşı ile üreme. Hemen şu kalemimizin rengini değiştirelim. Burada birinci X ile gösterilen kısım aşı ya da sürgün, Y ile gösterilen kısım ise anaç olarak adlandırılıyor. O zaman X'e aşı ya da sürgün diyoruz. Y'ye de anaç diyoruz. Hangi bitkilerde gerçekleştiğini soruyor. Meyve ağaçlarında arkadaşlar elma, armut, kayısı, şeftali, kiraz gibi meyve ağaçlarında gözleniyor. Eğreltide görülen sporla üreme için aşağıda verilenlerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazın diyor. Sporla üremede gençler burada eğrelti otu diploid olduğu için ana canlımız diploid, sporlar haploid. Diploidten haploid oluşumu neyle oluşacak? Mayoz bölünme ile, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Eğrelti otu diploid olduğu için sporlar mayozla oluşur. Bu bilgi doğrudur. Spor hücreleri aynı kalıtsal yapıya sahiptir diyor. Yanlış, çünkü sporlar mayoz bölünmeyle oluşan hücrelerdir. Mayozda kalıtsal çeşitlilik gözlenir. Bu yanlış bilgi. Sporlar döllenmeden mitoz bölünmelere katılabilirler ve böylece yeni bitkileri oluşturabilirler. Evet, sporlar mitozla yeni bitkileri oluşturuyorlar. Haploid yapılardır. Bu doğru. Sporlar diploid, hayır ya haploid dedik. Sporlar diploid yapılı kalın zarla çevrili dayanıklı hücrelerdir demiş. Kalın zarla olması doğru. Kalın zarla çevrili olması doğru fakat diploid değil haploid hücrelerdir. Erkek arılarda spermler arkadaşlar, erkek arı haploid olduğu için, spermler de haploid olduğu için hangi bölünmeyle oluşacak? Mitozla. Erkek arıların farklı farklı kalıtsal özelliklere sahip olmasının nedeni yumurtaların mayoz bölünme, kraliçe arıdan yumurtaların mayoz bölünme sonucu oluşmasıdır. Sporla üreme hangi canlılarda gözleniyor? Plazmodiumda gözleniyor, alglerde gözleniyor, algler, başka mantar ve tohumsuz bitkilerde, tohumsuz bitki bunlarda gözleniyor. İnsanda kırılan kolun iyileşmesi arkadaşlar bu doku düzeyinde rejenerasyondur. Rejenerasyonu sistem düzeyinde, organ düzeyinde, doku düzeyinde diye üçe ayırıyoruz. Sistem düzeyinde üreme amaçlıdır. Solucan ve deniz yıldızının kopan parçalarından yeni canlılar oluşur. Organ düzeyinde ise kertenkelenin kopan kuyruğunu tamamlaması organ düzeyindedir. İnsanda kırılan kolun iyileşmesi, yaraların iyileşmesi doku düzeyindedir.
Daldırma yöntemiyle üreme mandalina, portakal, mandalina, asma, portakal gibi bitkilerde gözleniyor. Fındık gibi bitkilerde. Partenogenez ile üreme bal arılarında karınca, kelebek, yaprak bitleri, su pireleri bunlar da gözleniyor. Bira mayasında oluşan çıkıntıdan yeni bireylerin oluşması tomurcuklanarak üremeye giriyor. Tomurcuklanarak üreme diyoruz. Aşağıdaki şemada bal arılarının üremesi gösterilmiştir. Şimdi arkadaşlar bu olayların isimleri bizden istiyor. 1, 2N'den N'e inmeyi mayoz bölünme. Burada ise erkek arıda N'den N'e indiği için mitoz bölünme oluyor. Üçüncü olayımız döllenme. Dördüncü olayımız partenogenez. Mitozla gerçekleşen partenogenez. Haploid yumurtalar döllenme olmadan mitozla gelişiyor. Partenogenez oluşuyor. Olayları yazdık. Erkek arılarda kalıtsal çeşitlilik görülür. Çünkü erkek arılar yumurtalardan oluşuyor. Yumurtaların mitozla gelişimiyle oluşuyor. Yumurtalar mayoz bölünmeyle, kraliçe arının yumurtaları mayoz bölünmeyle oluştuğu için bunlar kalıtsal yönden birbirinden farklı. Şuradan görelim arkadaşlar. Kraliçe arı diploid olduğu için mayozla yumurtalar oluşuyor. Bir sürü yumurtamız olduğunu düşünelim. Bunlar mayozla oluşup birbirinden farklı yumurtalar. Bunlardan oluşacak olan erkek arılar mitozla oluşmasına rağmen bir erkek arı diğerinden farklı. Çünkü yumurtalar mayozla oluştuğu için birbirinden farklı. Hemen devam ediyoruz. Şekilde bakterinin ikiye bölünerek üremesi verilmiştir. Evet, görüyoruz bakterinin. Bakteride çekirdek yok. O yüzden mitoz gözlenmiyor. Basit bir bölünme. Burada hücre büyür. Hücre büyümesi gözleniyor. İkincide ise DNA replikasyonu gerçekleşiyor. DNA replikasyonu. Üçüncüde de sitoplazma bölünmesi yani sitokinez gerçekleşmiş oluyor. Hemen buraya da yazalım. Hücre büyümesi, hücre büyümesi. İkincide ne dedik? DNA eşlenmesi gerçekleşiyor. Üçüncüde de sitoplazma bölünmesi yani sitokinez ile bölünmesi dedik. Sitokinez ile oluşuyor. Aşağıda verilen eşeysiz üreme çeşitlerini, isimlerini karşılarına yazın. Bira mayasının vücudunda oluşan çıkıntılardan yeni bira mayalarının oluşması tomurcuklanma ile üreme.
ile üreme. Amip öglena gibi bir hücrelerde bölünerek üreme gözleniyor. Bölünerek üreme diyoruz. Hemen biraz daha kaydıralım. Kalın bir zarla çevrili olumsuz koşullara dayanıklı hücrelerin mitoz bölünmelerle yeni bireyi oluşturması. Bu yapılar spor olduğu için bu üremeye de sporla üreme diyoruz. Bal arılarında döllenmemiş yumurtalardan mitoz bölünmeleriyle yeni bireylerin oluşması da partenogenez olarak adlandırılıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.